Hepinize selam dostlar. Hepiniz yepyeni video hoş geldiniz. Villas Blinds bölüm 2 ile karşınızdayım. Bu arada blinds sadece körlük değil, perde gibi bir anlamı da varmış. Perde gibi öyle başka bir anlam da varmış. Google Translate'e baktığın vakit perde miydi? Ona benzer önden kapatan bir şey miydi? Tam hatırlamıyorum da Melik atmıştı. What the heck dedim. Benim aklımda bir tek blind kelimesinden, yani körlükten öyle bir blinds vardı da. Niye böyle bir isimlendirim var onu da bilmiyorum. Vardır bir anlamı. Yapımcı da mesaj atmışlar. Bizim en son videomuz, ilk video yani. Orada da tabii çok detay vermemişler oyun hakkında. Sadece şu seviyeye ilerlettiğiniz zaman bir sonraki eve geçtiğimizi söylemişler. Birkaç liseli dostlar beraber girmişler. Böyle bir oyun yapmışlar. Gayet güzel bir girişimcilik. Bence tebrik ediyorum. Takdir ediyorum böyle işleri. Devam ettirin ama daha kaliteli asetler kullanmayı lütfen ihmal etmeyin. Bedava olanlardan tabii biliyorum durumunuz yoktur. Parayı zamanla geliyor. Paranız olduğu zaman inşallah daha iyi asetlerin olduğu, daha iyi ses kalitelerin, görüntü kalitelerinin kullanıldığı bir şeyleri de bekliyoruz sizden artık diyelim ve burada <coughs> bölümümüze devam edelim. Bir arkadaşımız daha var. Şunu demiş. Neden İngilizce isim kullanılıyor? Bu bir özentilik mi yoksa bir taktik mi diye. Aslında taktik, özentilikle bir alakası yok. Piyasa değeri Türkiye'de çok fazla oyuncu yok. Yani parayla oyun oynayan oyuncu sayısı yurt dışına göre epey düşük olduğu için belki %5'lik bir dilimi, belki %1'lik bir dilimi oluşturuyordur. İngilizce dil ve Türkçe dil arasında değiştiğin zaman terazileri. Ondan dolayı herkes yabancı dille girişiyor ki daha fazla satabilsin, potansiyel bir şeyler oluştursun. Çünkü satış bu işte çok önemli faktör. Neyse, devam edelim. Paramız var, çok boş yaptım biliyorum. Videoyu beğeniyorsunuz. Başka bir şeye gerek yok. Yorumları da yazın. Şu bilgisayarı bir çalıştırayım. Bir sonraki eve geçtiğimizde muhtemelen her şeyimiz mi değişecek? Çünkü bir mağaza <coughs> en azından bilgisayar bileşenleri alabileceğim bir mağaza göremedim. Seviye arttıkça belki onlar da gelebilir ama olmasını isterim. Çünkü bir sonraki eve geçtiğimde daha iyi bilgisayar, daha iyi otomatik gelirse böyle ne oluyoruz ya falan olur. Gerçek dışı bir şey olduğundan dolayı. Bir tane oyun yapacağım ama stüdyo yönetimden bir şeyler alsam mı acaba demiyor değilim. Dur bir dakika. Bundan şöyle çıkıyorum galiba. Yeniden başlat. Oturumu kapat. Haydi. Oturum kapatınca mavi ekran mı veriyor? Ama puanım da yokmuş ki. Tamam devam. Şaka yaptım, şaka yaptım. Keşke direkt başından kalkabilsem. Full screen açıyor. Yapacak bir şey yok. Kalorifer takıp takmama konusunda hala kararsızım. Şöyle çok tatlı bir oyun yapasım geliyor ama puanım da yetmiyor. Onu da biliyorum. <coughs> Kaç puanım lazım? Şurada bir sonraki temayı açabilmek için. Onu merak ediyorum. Hala da aynı temalardan gidiyoruz. Modadan bir oyun yapalım. Ne yapsak? Moda ile alakalı bir oyun var mı ki aklınıza gelen? Sims moda ile alakalı değil ama en azından ek paketlerle beraber bir sürü şey var onun.
Oyunun ismi The Life olsun. The Life. Moda, ne bileyim, moda hayatı gibi adlanabilir. Alt teması design ve manken üzerine. Mankenler desek, design desek, detay, mankenlik desek, kişiler birazcık daha diyalog olacak bilmiyorum. Hadi design üzerine diyeyim. Platform seçelim PC. Çok iyi satış yapmayı hiç beklemiyorum açıkçası. Buna bu sefer hiç dokunmayacağım. Kenar yumuşatma 6000 para istiyor. Zaten veremem. Bakayım azalacak mı? <clears throat> Birazcık bununla da alakalı muhtemelen. Verimliyim. Yiyecek ve içeceğim keşke daha fazla stoklasaydım bak. Onunla alakalı galiba o puan. Onu da boş boşuna almadım. Bak geride gidemiyorum. Lanet olsun. Obje konumlandırma, ışıklandırma. Genel ses iyi olsun. Obje konumlandırma ne acaba? Fizikler, hata ayıklama. Şu bug'ları komple gidermek istiyorum. Ses yönetimi, çevresel diyaloglar bir tık şöyle kalsın. Bir sonrakine bir şey kalmadı ki. Bayağı sona hiçbir şey bırakmadım ben. Arayüz ve 2D karakter dizaynı olmasın. Karakterle alakalı bir şey yapmayacağım galiba. Ondan dolayı. 2 dolarlık üretsem, reklam desek, hesapla desek 1200 dolar. Bu sefer bir 2000 dolarlık pırtlatsam mı demiyor değilim. 1500 kopya nasıl gerekli bütçe 1500 oluyor? 2 dolardan satıyorum. Tabi 1 dolardan üretiyoruz galiba. Öyle bir mantık var. Moda hakkındaki bir oyunu çünkü çok az insan isteyebilir. Hadi gitti ya. Yapıştırdım. Bakalım. Ben gidip biraz su falan kalorifer de yapacağım zaten. Şuraları depo yapayım, yemek falan. Bir moralimiz yerine gelsin. Ondan sonra zaten yorulacağız. Postamızı da buraya atacağız. Bugün daha fazla oyun yapmaya çalışacağım. Daha fazla kazanmaya çalışacağım. Bakalım. Depom dolu mu? O kadar şey var mı ya? Tamam. Salladım ortaya karışık. Moralim yükseldi mi? Açlık ve susuzluk var. Tok gitmem lazım bu işlere. Geleceğim canım benim. Malzemeler nerede yiyeceklerim? O kadarcık mı alıyor? Buradan taptan göremiyorum. 96 oldu. Gidiyorum 1500'ü. Oyunu sil. Ha, yanlış yaptın, oyunu sil. Aslında belki öyle yapabilirsin ama her defasında bilgisayarın işlenmesi için bekliyorsun. O kötü. Yatıyoruz. 1000 dolar param kaldı. Kalorifer yapacağım muhtemelen bugün. Yükleniyor.
Gayet iyi değerlerim. Şimdi kirayla da gelir. Abimi çağırayım mı diye. Bakayım ne geldi puanlar. Her defasında bu arada oyun yapımında farklı şeyler değerlendirmeye çalışıyorum. Çünkü bazı konuları bilmiyorum. Oyun yapımcılar değiliz. Lan 2 gelecek diye çok çok boktan bir şey yaptık galiba. Ondan dolayı bazı hatalar yapacağım ki şu an o hata oldu galiba. Üretim sayısını da epey arttırdım. O da biraz korkutmuyor değil beni. Modaya niye girdiysem abi devam etsene spordan ya. Dream Games Network bana niye bu kadar düşük puan verdi? Geri kalanı 5'in üstünde veriyorken. Lan 8 versen ne güzel olur be. Vallahi Dream Games Network bir tek beğenmedi. Çok bir umutsuz vaka olmayacak gibi. Ödemesem mi? 3 kira öde başarımı vardı ama ya.
Bak, güzelce söylüyorum.
Ödemem lazım.
Şu kirayı artık alabilir miyim?
Tamam, mikrofona niye üflüyorsun ki sen? 660 geldi. Yapılacaklar listesinde birisi tamam. Bilgisayarın ikinci leveli yükselt. Nasıl oluyor ki bu? 175 fanım olması lazım. Senaryo mini game'i bitir. Onun için upgrade satın almam lazım değil mi? Kaloriferi yenile diye bir başarım yok değil mi? 10.000 kazanmak üzereyim. İkinci level nasıl yükseltiyorum harbiden? Görsel kilidi de tamamlayayım. Dur. 2 puanla çevre perdeleme, kenar yumuşatma aldım. Tamam, istediğim bir şey aldım. Gerçekten çok memnun kaldım. Bu tamam şimdi. 3 farklı görsel aç. Farklı değil miydi? Ben kenar yumuşatma 2 kez mi aldım? Lan 2800 oldu. Kirayla beraber sanırsam bir 600-700 dolar kadar kar ettik gibi geliyor şu anda. Oyun geliştirme. Neden belli değil? Ses teknolojileri ikinci seviye kaç para? 750. Stokta da yok ki. Senarist. 150. Kompakt disk. Aldım. Kahvem var. Bir kahve içeriz ya. Bir kahve içeriz Mahmut abi. Mehmet abi. Bir kahvemiz var ha. Bilgisayar ikinci seviye yükseltmek. Şu kapıyı çalmayı deneyeceğim. Açmaz mı acaba Buse? Buse. Evine alsana beni. Nasıl boş? Nerede lan benim kahvem? Ver bir kahve içelim ya. Bir kahvenin 40 yıl hatırı var derler. Espresso Americano filtre kahve. Oo, filtre kahve. Alırım. Alırım. Lan bir kere özel miydi? Ha, içine doldurdu bence. Bu kahvemi bir yudumlayayım ondan sonra mı? Ya da hazır dur, kalorifer versem mi acaba konfor mu artacak da konfor ne gerek var diyorum şu an konfora. Susuzluk var. Onları düzeltip bir oyun daha yapsam.
Neyse bir kahvem içeyim. Şeker. Belki ben şekersiz içiyorum. Filtre kahve. Neden şeker? İçtim. Ama açlık var. Şu mini game bir halledelim. Teknolojimizi öğrenelim. Yeni temalar öğrenebileceksin. Mini oyunlar. Okey. Bilmeyen bir temaya geçerken araştırmak istiyor musun? Moddan çıkış yapamazsın. Neyini araştıracağım ki abi? Ne oluyor lan? Okul. Mini game'e bak. Okul. Bu kadar mı? Ciddi misin sen? Şansa bala kumar mı geldi lan? Bu nasıl bir mantık? Bunlara tıklayamıyorum. Yaptıkça oluyor. Okul. Okulla alakalı. Ben o kısmı hiç anlamadım. Yalan olmasın. Şimdi bilgisayarımı ikinci seviyeye aktarmak için alt ha yükselt. Muhtemelen 3000'le buradan yükseltebileceğim. Vakit kaybetmeyelim hemen. İyi satacak bir oyun yapmam lazım. Gerçekten. Aa, dur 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 dur. Önce karnımı maksimum doyuracağım. Bakayım. Şu anda biraz açlık var. Onu bir halledeyim. Hadi konforda. Hadi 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 canım hadi. Maksimum çekiyoruz şu anda. Bu kadar bence gerek yoktu bu kadar X'lere. 1800 dolar param kaldı. Yani 1800'ün 1800'üne yatırsam kirayı veremeyeceğim. 3 kirayı ödedik mi biz bu arada? Onun başarım da var. 3'ünü ödedik gibi geliyor şu an. DDR2 var ya. 1 GB'lık. Yani yıl sanırsam 2004-2005'leri yakalıyor. Evet. Biri demiş aşağıda bir yerde 2005 olduğu yazıyor diye de ben göremedim sanırsam. 99 fanımız var. Son oyun gelirleri bu arada 700 kazanmışız. Gerçekten çok az para kazandık. Yani burada şey mantığı yok galiba. Ana tema okul. Ha. Bunu yapıyoruz o zaman. Aşk ve aşk ulan. <clears throat> Zilli olsun oyunun adı. Bully değil de. <laughs> Kenar yumuşatma. Burada bütçeden mi gidiyor? Gerekli bütçe. Buradan işte güvenemiyorum buna. Neyse riske gireceğiz abi. Riske de girmek istemiyorum ya. Oradan alacak bence. Şuradaki 450 puanımdan alacak gibi geliyor. Başka bir oyunda riske gireceğim. Şu an param çok az ve zilli ile parayı kırmak istiyorum. Obje konumlandır. Baksana bu sefer yine puanım az geldi. Sanırsam hepsi bundan önceki kafada geldi. Ondan dolayı olabilir. Yani bundan önceki ayarlarda kalmış. Sıfırlanmamış. Işıklandırma, obje konumlandırma, genel ses olsun. Işıklandırma okul sonuçta ne kadar lazım olur?
Diye düşünüyorum. Şunları şöyle 50 yapmaya çalışayım. Yazdım. Fizikler önemli. Sistem dediği ne? Hata ayıklama. Bunlar çok önemli ama burada harcıyorum ben yani. Bütün şeyi burada harcıyorum işte. Abi yok ya, şunları ortalama yaptır. Devam et. Çevresel ses, diyaloglar. Diyaloglar güzel olsun. Müzikler orta. Çevresel ses olmasın hatta. Hadi olmasın. Bazı şeylerden kısacağız. Başka yolu yok çünkü. Müzik ve diyaloglara yükleniyorum biraz. 2D detaylar 100. Karakter detayları 100. Karakter detayları şöyle olsun. Bunda şu şekilde. Bakalım. Şu an bir kumar oynuyorum. Şu an bayağı kumar oynuyorum. <laughs> Bu sefer 5 dolardan. Ne yapıyor abi? Hesapla bakayım. 2300. 1700. 1800. Aç kalacağım. 800 tane son parama kadar, son kuruşuma kadar bastıracağım. 78. 14, 20 mi yapsam? 88. Tamam. 1 dolar kalıyor cebimde. Hadi bakayım. Yapıştır. Risk dediğim budur işte abi. Böyle riske <laughs> gireceksin. Zilli diye oyun tutmalı. Tutmalı. Konfor boşuna yaptım ya. Kira mı ödeyemeyeceğim? 3 kez kira öde oldu. Bilgisayar ikinci levele yükselt için 3000 dolar ihtiyacım var ki bu kumarı onun için oynadım. 3 senaryo mini game'i bitir. Mini game göremedim, anlamadım. Yani buradaki mini game ise göremedim. Bu arada her yerde alta basmayı bir deneyeyim. Bir şey çıkaracak mı acaba? Sadece bilgisayarın orada olay var galiba, alt tuşunda, başka yok. Uf, render bitti. Orada 1800 gösteriyordu. Anlamadım şu anda. Kirayı ufak geciktireceğim galiba bu ay. Yani bugün. Kanepede yatıyorum, yazık ya. Şu an gayet iyiyim. Konforumdan ötürü olsa gerek. <clears throat> Kız gelme. Kiramı isteme şimdilik benden. Lütfen lütfen güzel notlar. 7 puan istiyorum ya. Yok satsın istiyorum şu oyun. Hadi abi ver 7 puanı. Ver, hak ettiğimi biliyorum. 7 puan ver. 6 verdi ya. Sen 8 vereceksin veteran gamer.
Yapma şu 7'yi versin artık birisi. 8 verdi. Ohohoho! Full satacağız bu oyunu. Full satacağız. 5 dolardan gitti. Lütfen. Lan 2 ne? Düzgün 6. İyi güzel. 6.5 oranında, neredeyse 6.3 oranında bir oyunum var şu anda. Bugüne kadar yaptığım en güzel oyun. Bugüne kadar yaptığım en güzel oyun oldu ve bir şeyler anlamaya başladım. 251 dolar var kızım ya. Bir ufak beklesen ya. Hani bir şey satsam ben. Satışlar başladı kızım. Bir ufak bekle. Hadi para. Heh, tamam.
Ben artık hiçbir şey
Tamam, bir şey söyleme. Git kaybol sen, kaybol. Oh. Cebimiz biraz para görecek. Sanırsam birkaç şey anladım. Bazı şeylerden harbiden eksik tutacağım oyunu. Bazı şeylere yükleneceğim. Bu arada bu kapı açılıyordu ya. PC seviye 2'ye yükseltemiyorum galiba yine de. Lütfen bu sefer iyi kazanayım lütfen. Burada ne açabiliyorum şu anda? 3 puan geldi. Alan derinliği açabiliriz gayet. Bölgesel yansıma, parlama. Kenar yumuşatmanın üzerine gidebilirim herhalde ekstra. Çevresel perdeleme. Bilgisayar grafikler 3100 oldu ya. Çok fazla da kazanamadık sanki. Ne kadar maruz kaldığını hesaplamak için kullanılan gölgeleme. Bak gölgeleme işi önemli bence. Vinyet. Neydin sen vinyet? Özgün bir formdur. Tamam lan vinyet. Hadi sana verdim. Yavaş yavaş gelişiyorum. Hoşuma gidiyor böyle zorluk seviyeler. Alt tuşuna bas. Evet yapabiliyorum ama sonra ne yapacağım ben? Olmayacak ki. Bugün yapmamız lazım bir şekilde. Bir tane daha böyle güzel oyun yapsam karıma bakacağım şimdi. Onu merak ediyorum. Tab tuşuna bakamıyorum. Enerjim falan iyiydi diye hatırlıyorum en son. 232 fan. Güzel. 3300. Yani birebir kazanmışız gibi gözüküyor. Bir de ortalama bir oyun mu yapsam böyle? Her şey ortada. Ana tema. Dövüş. Spor abi. Ne yapalım? NBA. NBA yapalım. 2005. Değil mi? NBA lisansı da almışız. Hadi hadi. Branşlar. Hadi yerlerse. Şimdi çevresel perdeleme. Üçüncü bakışla işimiz yok. Gerçi bir niyetteydi o. 33 tamam, enerjim gayet iyi. Burada bir kumarımı yine oynadım. Bakalım muhtemelen cebimizden gidecek o. 319 puan kaldı. Şimdi obje konumlandırması çok önemli. Işıklandırma NBA'de tabii ki de önemli. Genel ses seviyesinin o kadar iyi olmasına gerek yok bence.
Devam et. Fizikler çok önemli. Gerçekten önemli. Hata ayıklama. Böyle kalsın. Fiziklere aban. Sistemler ne abi sistemler? Hatayı da birazcık yükseltesim var ama işte genel tasarıma abanacağım bu sefer. Daha da fazla abanmak istiyorum. Çevresel ses, diyaloglar, müzik olsun. Diyalog yok zaten. Gerçi sunum var. Ne kadar yok desek de var. Çevresel ses şöyle. Biraz boktan yapıyorum galiba ya. Arayüz iyi olsun. Karakter detayları olsun. Maksimum yap hatta. Arayüze bastım bu sefer de. Hadi bakalım. Şimdi 5 dolardan ne kadar sokak afişleri var artık. Vay, 841 tanesi. Abi 3000 dolarım gidecek ama ya. Verdim gitti ya. Verdim gitti. Bir sürüsü olmaya başladı. İki ana tema araştır. Bir tane daha ana tema mı araştırmam lazım? Bilgisayar level o okey. 3 senaryo mini game'i bitir. Bunu anlayamadım. Bundan dolayı taşınamayacağım galiba yeni eve. Bu mini game'ler temizlikçi çağır. Seçimi yaptınız. Geldim anlamadım. Mini game'ler şurada bir yerde olabilir mi acaba şöyle? Burada da yok galiba. Senaryo, ses bunların hala seviyesi 1. Bu muhtemelen bilgisayar seviyesiyle beraber geliyor olabilir. Render işlem bitti. Acı reçete. Kaldı elimizde 119 dolar. Gidip yatıyoruz. Bakayım değerlerim fena değil. Susuzluk, açlık, hatta dur biraz biraz gömeyim. Burada diğer aldığım şeyler nereye gitti? Bu bitmiyor üstüne. Aynı şeyden 50 tane aldığım için bitmiyor bu. Evet. Şakayla karşı karşıyayız. Yemek yememe müsaade mi etmiyor acaba? İyi, yatayım kalkayım ne yapayım, ondan sonra yeriz belki. Belki de yanlış bir taktik. Hep sonlara doğru zorluyor bütün limitler. Bütün paramı harcıyorum. Tamam. Şu an verimliliğim çok güzel. Sonuçlar merak ediyorum. Ne anlayacağım buradan? Birazdan anlayacağız. Ne sonuç alacağımıza bağlı olarak. Doğru taktikte mi gidiyorum? Yanlış mı?
Yine ortalardayız. Hepsi için puan yetmiyor yani. O yüzden mi ortalardayım ben? Ama 5'in üstüne atmaya başladım gibi. O da işte arayüzden, karakterden. Oradan kurtarıyorum biraz. Bu da 6 verirse artık puanım 5.6'lara 5.7'lere yükselmiş olacak ortalama puanım. 7 verdi hatta. Helal be sana, helal be sana. İşte bu oyun bomba gibi satacak. İyi ki maksimum üretmişim. Hemen de gel zaten. Hemen dur. Satışlarım başlasın, vereceğim kiranı. Hemen şurada bir şak diye 2000 gelse ilk etapta ne güzel olur be. Muhtemelen 1000 civarı, 1300 geldi. Güzel güzel.
Ben.
Sen kaybol. En iyisi sen kaybol. Ondan daha iyi olamaz. Kız senin mini game'lerin olmasın. Bu karakter niye var? Bir amacı var mı bilmiyorum. Amacı olsa iyi olurdu ama yok galiba. Böyle boş boşuna süs gibi duruyor. Compact Disc 1000. Compact Disc oyun geliştirme. Ya şunu çok istiyorum. Ses teknolojilerine yatırım yapsam mı? 4500 dolar kazandık. Güzel. Parayı bir tık katladık. Şu an aslında sistemi yenileyip 1200 kalacak ama bir sonraki oyunum için çok az bir bütçe kalacak. Onda ne kadar istiyorum acaba diye sordum şu an kendime. 3 puanım var. Tamam. Abi nereden gidiyorum biliyor musun? Koy gitsin kenar yumuşatmaya. Önemli bunlar. Renk sapmalar, ekran karıncalanması. Ver ya, renk sapmaya da ver. Bir tur daha böyle hızlıca şeyi alsam mı ya da almayıp dur dandik hızlı bir tane daha oyun yapacağım. Ve o gün geldi çattı. Bakalım oyunumuz başaracak mı? Başarılı bir oyun olacak mı? Milyonlarca satıp herkes tarafından talep görecek mi? Hatta garajımızın sahibi Buse bile deli gibi oyunu öğrenip oynayıp bizim yaptığımızı şaşırıp bizim hayranımız olacak mı? Abisini çağırıp abisini de hayranımız yapacak mı? 5 verdiler. Şimdilik iyi gitmiyoruz diyebilirim. Genel olarak aynı puanları alacağım gibi de bir his var. 5, 6, 6 falan böyle. Yakın yani. 5 üstü alıyorum fark ettiysen son zamanlarda. 7 verdi. Enteresansınız. Rock Paper Grenade. Nasıl bir isim var Rock Paper Grenade'in? Öyle isim mi olur? Hemen de çık, hemen de çık 2 dakikada. Dur oyunum satılsın. Şu tadilat ne zaman hallediyorsunuz Buse? Şşt, bu tadilat ne olacak? Tadilat. 1600. Güzel para geldi. İlk girişte güzel geldi. Reklamlar inşallah.
Bak, güzelce söylüyorum. Şu kirayı artık alabilir miyim?
Param yok ki. Sonra. Aa, ödememe durumu yok galiba.
Ben artık hiçbir şey söylemiyorum.
Sonra deyip geçemiyorum. Git abin çağır lan. Git.
Bak, güzelce söylüyorum.
Git.
Şu kirayı artık alabilir miyim?
Vermiyorum lan. Git. Alamazsın. Abin çağır. Sen git, abin gelsin. 5400. Çok iyi.
Abimle gelmemi istemezsin.
İsterim. Gel tanışalım.
Bak.
Neyse hadi kaybol. Tamam. 5000 dolarım kaldı şu anda. 2000 dolarlık boşluğum var. Yani. <laughs> Bilgisayar. <laughs> Bilgisayarımızı yükselttik. Oley. Bir üst seviyeye geçtim be. Zentium olduk galiba şu anda. Yok mu bir SS'imiz şurada? Mis gibi bir SS'imiz var bence. Göm. Upgrade. Dur şunu da şöyle bir SS de alayım. Heh, tamam. Aa, şimdi karnım tok. Zaten bir şey yapmayacağım ama bir bilgisayarımıza girip bir bakalım. Fanlarımıza bakalım ve bilgisayarın açılmasına bakalım. Özellikleri 1 GB. Nasıl? Bunu kim upgrade etti abi? Kazıklandık biz. 3000 dolar verdik. Karşılığında ne aldık? Buradaki arayüz neden değişmedi hocam? Aa, bu yarım açık bu arada arayüz. Windows tamam hocam, ince 382. Yani o kadar da kazanmamışım aslında bakarsan. Bayağı az kazanmışım. Allah Allah, anlamadım ki ben bu işi. Birebir kazanç elde edemiyorum şu anda fark ettiyseniz. Yeni temalar almam gerekiyor bence. Ama oyun yapacak param kalmayacak bu sefer de. Artık mavi ekran vermiyor. Tabii şey denemedim. Oturum kapat demeyi. Neyse, burada şunu da upgrade edip bölümü sonlandıralım. 2 puanım var. Yeni şeyler açmaya odaklanacağım artık. Çünkü seviyesi arttıkça parası artıyor. Onu da istemiyorum. Parlamayı açalım. Hepsini açacağım. Yavaş yavaştan koyacağım sonrasında. Oyunlar daha güzel hale gelecektir. Burada oyunumu da kaydedeyim. Hayır ya. Ha, otomatik kaydediyorduk ya. Temizlik. Ben temizlemiyorum ama seviyem artıyor. O güzel abi. İyi iyi. Easy easy. Buradan çıkınca oyunu kaydediyor. Ha, okey. Allah, hızlı hızlı bir çıkış yaptım. Hepinize teşekkür ediyorum. <laughs> Saçma oldu böyle çıkmam. Bir sonraki bölümde artık görüşelim. 3. bölümde hızlıca karşınızda olacağım. Haberiniz olsun. İnşallah artık yeni eve mi taşınırız? Yeni şeyi öğreneceğim ama şu mini game'i çözemedim. Mini game'leri oynamaya başlarsam boş zamanlarımda oynuyor olabilirim, televizyon başına geçip onu denemedim misal. Muhtemelen de öyle bir şeydir. O koltuğa oturduktan sonra belki bir şeyleri yapabiliyorumdur. Boş vakitlerimde oyun oynayabiliyorumdur. Onları da oynayıp bir sonraki bölümde artık yeni eve geçeceğiz. Haberiniz olsun. Ayrıca cumartesi pazar <clears throat> Beykoz'da olacağım. Hem Beykoz'la alakalı Vlog 3 gelecek.
Beykoz Günlükler Vol 3. Ayrıca yeni vlogda çekeceğim. Ayrıca da orada çektiğim videolar kameram olmayacak, haberiniz olsun. Sadece sesim olacak. Hatta sesimde bile yankılar olabilir. Çünkü o da birazcık boş orada kaldığım yer. Ondan dolayı haberiniz olsun. Oradan gerisini haberleşiriz. Yayınlara gelin. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.